Videomuzda Bo karakteriyle oynayacağım. Şu an 525 kupadayım Bo karakteriyle. Bu karakteri 600 kupa üstüne çıkartmaya çalışacağım. Bu videoda belki olur belki olmaz ama 600 kupa üzerinde mutlaka çıkaracağım bunu. Güzel karakter, hoş, güzel vuruyor. Sizi daha fazla bekletmek istemiyorum arkadaşlar. Bu arada da bir hatırlatma yapmam lazım size. Videolarıma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizin yorumunu tek tek okuyup cevap veriyorum. Ya 10-15 tane yorum geliyor. 10-15, 10-15 böyle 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 zaman geçtikçe artacağım inşallah sizin desteğiniz ile. Desteğinizi benden esirgemeyin arkadaşlar. Hemen hızlıca videomuza geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yakup. Hüsnü'yle beraber ben Bo aldım. Zaten bu videoda Bo oynayacağımı söylemiştim. O da Cin aldı. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. Şurada iki tane güzel kardeşimizi gördük. Şöyle bir türlü vuracağım. Bo Bull Reis bayağı yürek yemiş belli. Kanka Jackie'ye vursaydın keşke ya. Gel bunu oynarız ya, gel. Onu tek yakaladık zaten şurada. Şu tarafa doğru kaçacak. İki tane değdi. Güzel ultiyi doldurmuş olduk. Ortada muhabbetler var. Rico Reis'e şöyle ben bir arkadan vuracağım. Çok güzel üstünü. Sıkıştır onları oradan. Sıkıştır kanki oradan. Sıkıştır bir tane daha. Hadi bir tane daha. Çok güzel. Çok güzel. O öldü. Bull Reis gelir mi buraya? Bence gelmez. Bence o kadar yüreği yok yani ama şurada mı? Burada bir yerde. Aynen öyle. Çok güzel Shelly. Çok sal canım kardeşim. Shelly şu tarafa şöyle bir ulti. Poco yakalandı mı? Maalesef ki yakalanmadı. Güzel bu şeyi kesti. Bir tur yukarıya gideceğim. 7 yük olduk zaten. Şu an hasarım aşırı derece fazla olacaktır. Şöyle Poco'yu keselim. Kanka Jackie'ye gitmenin aslında bir mantığı yok. Adam, adam, adam. Çok güzel çektin be. Çok güzel çektin. Helal olsun. Easy. Kolay bir maç geçiyor. Öf, 3K7. 300 canı kaldı. Ya uğraştırmayın arkadaşlar. Yani uğraştırmanın bir mantığı yok. Yani ya da 3 kasmışsınız biriniz. Biriniz de kasmış, sen öldün. Sen ölmedin, sıkıntı yok. Şöyle ben size şöyle vuracağım. Kanka alırsın. Ölme kanki, ölme, ölme. Vurdum ona. Öldü. 572 can. Öldü. Çok güzel. Çok easy bir maç oldu arkadaşlar bu, gördüğünüz gibi. Ya enerjiyi kastıktan sonra bir sıkıntı olmuyor. 9 kupa 534 olduk. Çok güzel. Oh, ver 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 64 çok güzel. Bir maçta tekrar devam ediyorum arkadaşlar. Hüsnü'nün internette sıkıntı olduğu için yekten girmek zorunda kaldım tek başıma. Yanıma Jesse geldi. Bakalım nasıl oynayacak arkadaşımız. Şöyle hemen bir yük, solda iki yük var. Güzel. Ortada gitmişler midir? Gitmişlerse sıkıntı. Çünkü ortada genelde çok fazla oluyor. Bibi var. O güzel, ortaya almamış kimse ya. Allah Allah, hayret. Nasıl oldu? Of oh oh oh, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Darli Reis. Darli Reis. Şurada da Bo Reis'i gördüm ben. Şöyle bir tur vuracağım onlara. Ya sen ne yapıyorsun, ben anlayamadım seni.
Güzel ultisini attı ve kaçtı. Şöyle bir tur vuracağım. Vur vur vur. Belki bir şey yaparsınız. Vur vur vur. 3 takım kalmış maşallah. Biz ortayı halledene kadar, onlarla kapışana kadar. Bak onu gördüm bak. Şurada, şuraya gitti bak. Şurada bir yerde. Değil mi? Allah Allah, değmedi. Kanka orada bir yerde bak abi. Allah Allah. Ha buradaymış. Yanlış tarafa şey yapmışım. Kanka git oradan, git oradan, git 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 git. Git oradan, git git git. Sıkıştır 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 sıkıştır. Oğlum bir tane bile adama denk getiremedim be. Tuh lan sana. Ben gene en azından denk getiriyorum anasını satayım. Sen hiç denk getiremedin. Oo Bibi nereye be? Öl bakayım, güzel. Şurada Cin Reis var burada. Maşallah sen ne zaman altı kastın ya? Kanka bir tur geri çık bak. Zorlama, bir tur geri çık. Zaten 3 takım var. Hepsi de burada. Şöyle vuracağım onlara ben. Tamam güzel, o öldü. Hemen şuraya bir ulti. Darli gel bakalım Darli. Gel kanki. Zorlama zorlama aslan parçası. Zorlama. Tamam ultini attın sen. Ultini attın, gel buraya. Kanka sıkıştır onu yukarıdan ya. Ya niye bekliyorsun? Sıkıştırsana. Heh adam adam adam. Geldim geldim de arkadaşı doğdu gene ya. Ya şunu kesmemiz lazım. Şunu kesersek hiçbir sıkıntı olmaz. Güzel güzel, çok güzel. Bunu kestik güzel. Nereye kaçtı onun takım arkadaşı? Burada bir yerde. Yok. Nerede? Buradaymış. Geber bakayım. Sen de geber. Sen de geber. Bu kadar basit ya. Bu kadar basit arkadaşlar ya. Gördüğünüz gibi çat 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 çat. Jesse'nin üstten sıkıştırması güzel oldu arkadaş. Güzel oynadı. Ellerine sağlık. Şahsen onu tebrik ediyorum. Tekrardan doğa girdim arkadaşlar. Yanıma Bibi geldi. Maalesef ki yani lanet olsun ki nerede kolsuz, nerede oynamayı bilmeyen hep benim takımıma geliyor. Nedense yani çok şaşırtıcı bir şekilde. Hep ben taşıyorum. Artık taşımaktan sıkıldım. Yani atamam yani, o videoyu atılacak bir yanı yok çünkü. Yani nasıl bir öküzlerle oynuyoruz çok merak ediyorum. Şöyle bir tur vuracağım. Bibi göster onu. Hadi. Gitme tamam, gitme, kesemeyeceksin. Gitme tamam. Bul onu kesti. Darli oradan kaçacak. O Allah'ın emri zaten de. Şurada Bull'u gördüm ya. Bull'u aslında sıkıştırabiliriz. Gel kanka gel. Ha Bull tamam, Darli'ye gidiyor. Güzel. Kuş onun takım arkadaşı. Gel şöyle vuracağım. Oh maşallah kuş ne kastın be. Vallahi billahi var ya kuş efsane kastın yemin ederim. Kuşu oynuyor lan var ya, kuş gelmeseydin yemin ediyorum var ya orada neler yapardım ben ha. Nereye gidiyor bu ya? Manyağa bak gitti. Sırf bir tane şey için gitti onu aldı. Allah'ın psikopatı ya. Takım arkadaşı doğdu. Bibi sen gelme kanki. Senin gelmen bir şey değiştirmez. Kuş Reis hala gelecek mi? Onun takım arkadaşı orada pusuyor, onu anlamadım. Bekliyor hala. Aşağıda Leon'la Mortis var. Mortis'in en kötü şeyi ya. Yemin ederim ben böyle bir kostüm görmedim. Şunları oynarız bari, ikinci olalım en azından. Gel bakayım reis. Reis sakin ol reis. Reis. Reis dur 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 reis dur. Adam adam adam. Dur reis dur. Dur bana vurma. Bizim takım arkadaşı nerede çok merak ediyorum. Ortalıklarda yok. Bul ye bakayım onun aslan parçası. Adam çok güzel. Kuş reis de orada. Şöyle bir tur vuracağım. Bir ulti daha atacağım oraya. Onları rahatsız etmem lazım.
Bull yine ikisini her zamanki gibi yedi. Ya şu Leon nasıl ölmedi? Valla hayret ettim ya. Vallahi billahi. O 4 tane vurması var ya, o çok büyük sıkıntı. Bizim takım arkadaşı yok, ölmedi. Üstüne kesti, helal olsun. Kes şu kuşu ya, kes şu kuşu. Gidelim ikinci olalım bari ya, gel. Hesaplaşmaya kaldık. Bizim Bibi Reis nerede? Bibi ölme kanki. Ölme kanki. Ah be. Şöyle ulti atacağım. Şöyle Bull Reis'i kesersem güzel olur da. Kuş da bana gelecek. Ha, Bull öldürdü beni. Kaçmanın bir mantığı yok yani. Kaçamayız. Ya Bibi Reis bensiz oynadı ama güzel oynadı. 7 kupada aldık. Düşüyorum çıkıyorum düşüyorum çıkıyorum. İnşallah çıkmaya devam edebilirim arkadaşlar. Neyse bir el daha tekrar hızlıca devam edelim. Yanımıza inşallah doğru düzgün bir takım arkadaşı gelir bu sefer. Ya takım arkadaşı geldi mi sıkıntı olmuyor. Rico geldi. Güzel, iki tane uzak karakter, gene iş yaparız. Tabii ki ne zaman ağzımı açsam ters bir şeyler olduğu için alıştım artık. Şöyle bir yük. Kanka bak sen aynen sola vur. Aynen öyle diyecektim ben de, gel. Gel oynarız orayı. Oynarız oynarız. Adam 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 çok güzel. Gel El Primo. Sıkıntı yok onda ya, gel gel. Gel ya, sıkıntı yok. Ben şu yükü alayım canım benim. Hadi kaybol. Kaybol buradan. Gel bir de ortaya bakalım. Ortadaki dallılar mı? Kim var? Selam canım Shelly. Geber bakayım. Çok güzel çok güzel. Beleşten 5 yük. Kanka vur onlara da, vur onlara da. Şöyle ulti attım ben oraya. Benim bize gelemezler. Gene bir Pem. Her yerde Pem var. Bu aralar bu Pem değişti. Herkes Pem oynamaya başladı. Dalli kaçtı. Jackie ile El Primo var. El Primo'ya bir tur vuracağım. Kaç kanka, hadi nereye kaçacaksan. Çok güzel. 3500 canı kaldı. Çok güzel. Ult yakalandı. Ölür mü? Ölmedi be. 1000 canı kaldı be. Burada da Jackie Reis var. Jackie'yi kesebilir miyim? Zor. O öldü. Çok güzel be. Çok güzel be. El Primo'nun orada olduğunu biliyorum. Oraya ultiyi attım. Orada mı? Yok galiba. Bizim Rico Reis aşağıda yargı dağıtıyor. Geldim kanki. Sıkıntı yok. Nerede? Bana göster. Çok güzel. Pem'le Darly. Darly sıkıntı ama. Darly büyük sıkıntı. Eğer adam ultisini atarsa bizi çok rahat keser, bilgin olsun. Çok güzel. Kaçmak için kullandı ultisini. Bizim işimize geldi. Pem Reis gel bakalım teyze. Tamam, Pem'e bir tane vurdum. Orada ultim var ama. Oraya gelirsen ölersin kardeşim. Han kes onu Rico. Rico kes onu, adamsın. Çok güzel. Gel bakayım şöyle. Nereye kaçıyorsun aslan? Gel bakayım, gel gel gel. Gel bakayım buraya. Şöyle ben yukarıdan gideyim. Oo, yukarıda aşağıda da bul var. Sıkıntı. Sıkıntı. Bul'u görmedim ben. Şimdi daha yeni gördüm. Şöyle oraya bir tur oynayacağım. Zaten 3 takım var. Onun takım arkadaşı doğdu. Aşağıda Bull'la Pem var. Bull ne kaçtın be kardeşim be. Gel artık be. Güzel, Jackie'yi kesti. Gel kanka şuraya gel. Şunları keselim. Gel gel. Gel bunları keselim. Sen oradan git, ben buradan giriyorum hadi. Gir oradan, gir oradan git. Tamam bu öldü. Sıkıntı yok. Bull nerede? Onlar şuradan bir yerden gelecek bak. Şuraya ben ultiyi atayım.
Şöyle şuraya vuracağım. El Primo'nun 3600 canı kaldı. Kanka bunu oynamamız lazım bak. Onu beklemenin bir manası yok. Gel şu adamı oynayalım, keselim şu adamı. Gel keselim şu adamı gel. Gel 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 lan, 100 canı kaldı. Ya takım arkadaşı doğmasın işte ya. Ultiyi attım. Ölür müyüm? Öldürdü beni galiba. Ölür müyüm? Ölmedi. Öldüm. Hadi kanki. Hadi Rico, her şey sana bağlı. Hadi canım. Hadi adamsın. Adamsın. Mükemmel oynadı. Arkadaş tebrik ediyorum. Ya o kadar zorladım yani. Onu da bırak da oynasın yani. Oynamasaydı hani cidden çok üzülürdüm. Arkadaşlar sizlerden ufak bir ricam olacak. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Hepinizin yorumlarını bekliyorum ve yorumunu tek tek cevap veriyorum. Sizin desteğine ihtiyacımız var. İnşallah bu destekle yavaş yavaş büyümeye çalışacağım. Diğer videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.